Deniz Efe isimli safkan Halis Karataş kazandı. Abi çok son dakika bir deklar oldu.
Evet. Çok.
Hayırlısı diyelim. <laughs>
<laughs> Ya kimse kimsenin kısmetini yemezmiş. Yani Cenab-ı Allah bu koşuyu bana yazmış. Çünkü çarşamba akşamı yarıştan sonra menajerimle beraber dedik Bakırköy'de bir yemek yiyelim falan böyle sohbet ediyorduk ki telefonumuz çaldı. Hiç aklımıza hayalimize gelmeyecek bir şey. Dediler ki böyle böyle işte binen jokeyin şöyle olmuş. Biner misin? Tabii ki yani şeref duyarız böyle bir safkana binmek tabii ki isteriz. Bu şekilde gelişti.
Ne güzel.
Ondan sonra Cuma şeyimize, Perşembe deklerimiz olduk. Bugün de Cenab-ı Allah binmeyi nasip etti ve böyle bir güzel bir koşuyu kazanmak da nasip oldu.
Abi start çıkışında yani ben kişisel olarak birinci starttan çıkmadı aslında hep kafamda soruyor. Çünkü 2 sene önce at startta bir problem yani oynamıştı. Orada ikinci kalmıştı Ahmet.
Hı hı.
Geçen sene starttan çıkmadı at. Benim açıkçası içinde bir korku vardı. Acaba yani o şey mi olacak?
Vallahi açıkçası bugün de ben düşüyordum.
Start, sen çıkışta da böyle bir... Sen öyle mi? Aa.
Şöyle yani çıkarken zaten o kör gözlüğü çıkarken alıyoruz startta. Ama öyle bir start aldı ki ben bir hafif bir geriye gittim. O anda da bir yanım oldu. Start, şu omzumu starta vurdum.
Aa, çok geçmiş olsun abi.
Vurunca şu şekilde oldum. Ondan dolayı öyle bir dengesizliğim oldu.
He, yani at demek ki bu şey var bu koşuda ama kısmet.
Yani ya hakikaten çok şükür bunu ufak tefek şeyler atlattık. Gerçekten çok keyifli bir atmış. Yani beraber koşarken tabii o gücünü, temposunu ve süratini hissediyorduk ama üzerine bindiğin zaman daha bir nebze vakıf oluyorsunuz. Bugün yani çok Bornovalım olsun, diğer safkanlar, onların temposu bizi çok fazla rahatsız edeceğini düşünüyordum. Ondan dolayı ekibe de bugün dedim çok fazla aşırı ısrar eden olmazsa dedim kendi tempomuzu kendimiz kurmak istiyorum dedim. Yani bu atları, safkanların temposu çok bizi göre olacağını düşünmüyorum. Onlar da tabii ki nasıl istiyorsan dediler. Çıktık, biraz teşvikle ön tarafa aldım. Sonrasında binden sonra çok rahatladı. Keyifli, düzlüğü döndük. Düzlüğü döndüğümden sonra her istediğimde de çok mükemmel cevaplar verdi. Yani bugün için çok zor olmadı diyebilirim.
Evet abi yani bir ara bir boş kaldın. Kimseye gelmeyince herhalde sen orada bir şey yapma.
Evet, çünkü biraz yaramazlık yapacak bir şey halleri de var.
Binlerde falan.
O yüzden de temposundan biraz da ağır bir safkan olduğu için temposundan düşürdüğünüz zaman tekrar ani hızlı gelecek bir safkan olduğunda kaldırmanız biraz zor olur. Ondan dolayı hep temponun içerisinde aynı tempoda tutmaya çalıştım. Bu şekilde gelişti.
Buna da tecrübe diyoruz abi. <laughs> Tebrik ederim.
Bilemiyorum artık. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Yakıştı abi.